Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kayıt açık mı lan? <laughs> Açıkmış. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile çekiyoruz. Ben hesabımı bayağı geliştirdim yani. Şöyle yaptım. Gitme. Yani şöyle S2GX Talha yaptım. Az olmuştum. Şu an nasıl? Bayağı şey yaptık. Şöyle popülerlik. Bu ne oldu? Bu ne? Bu ne oldu? Tövbe estağfurullah. Aa, bu ne? Neyse giyelim. Güzel gözüktü. Ye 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 ye. Boya geldi mi? Ay, çok kötü gözüktü. Hiç beğenmedim. Oğlum hepsinden daha iyi vallahi şu. Mükemmel, şunu çok beğeniyorum. Bu arada bu mini de çok güzel derken. Siz niye başladınız la? Aa, hop. Sen indirilmiş zaten. Karakter birleştiriliyor ha. Doktor 2 GB PUBG oyuncurum. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün bir v1 oynayacağız. Başlayalım. Bundan önce YouTube videosu çekmek için bir şey yaptım da adam beni yendi falan. Öyle şey oldu. Bana not demesinler diye o videoyu koymayacağım. Ha, bot diyorlar. Öyle. Çok yüzümü gösterdim. Sınıf arkadaşlarım mesela YouTube kanalımı gördüğü için dalga geçtiler bazıları. Boş veriyorum işte. Orada kötü oynayabilirim. Kötü oynadığım için yani. Kötü oynarsam bir şey demeyin yani valla. Çünkü 5 aylık bir oyuncuyum. Ye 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 ye. Kendini diyorum da. La. Onun sesi açık.
Şimdi gidelim buna.
Bot derse ne yapacağız? Bot derse Arabik yapacağız. Bot derse Arabik Arabik yallah yallah. Ne? Kanka deli misin? Ölmedi.
Bak nasıl yaşıyor.
Ne diyor? Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Deli ya. Eymen. Eymen deli misin Eymen? Eymen küfür. Aa. Lan.
Alo. Alo. Duyuyor musun? Kanka, sana bir şey söyleyeceğim. Sen şu an bak bir. Sen şu an YouTube videosundasın. Valla yemin ederim. Ve şu an herkesin önünde seninle konuşuyorum. Sana sadece bir şey soracağım. Bu videoyu koyayım mı yoksa koymayayım mı? Onu soracağım. Söyle bir. Hayatında ilk kez mi YouTube açıyorsun? Koyayım mı bu videoyu yoksa koymayayım mı? Çünkü sen tamam. Tamam, koyacağım. Şimdi yerine geç. VS atalım. Ben sesimi kapatacağım çünkü diğer arkada çünkü şeylerde de konuşuyorum. O yüzden sesimi de kapatacağım. Evet arkadaşlar. <laughs> Değil mi orada? Ölmedi. Çok garip bir şekilde ölmedi. Şöyle gidelim birazcık. Arkamızdan sıkıyor tabii ki. Normal oyuncu olarak arkamız. Evet kardeşim. Evet kardeşim. Ne söyleyecek? Ne söyleyecek? Yani şimdi devam edelim. Tamam mı? Zıplama. Zıplama. Düzgünce vs atalım. Anlaştık. Hadi yerine geç. Sesimi de kapatacağım. Çok garip bir dünya. Buraya bulunursa çok kırılırım. Çok üzülürüm. O da vurdu bayağı.
Şimdi açık gidelim. Çünkü çok çatıda kalınca rahatsız olur belki. Tamam. Çok güzel. Ama zıplıyor ya. Hayır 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 hayır. Kanka zıplama zıplama ya. Zıplama oğlum. Vallahi zıplama vallahi. Bak zıplama zıplama. Vallahi YouTube videosu çekiyorum. Hadi bak düzgünce oyna. Beni vur. Vur vur. Vur da oynayalım biraz. Tamam, çok güzel. Şimdi karşıya geç. Tamam, karşıya geçmezsen geçmezsin. Beni orası için gelmiyor tabii. Ben şimdi sesimi de kapatıyorum. Her geldiğinde havada vuruyorum. Vallahi aklım. Değil misin? Bütün silahlarla ben seni havada vururum. Yemin ederim. Pompalıyla vuramam da. Ona boş ver. Kanka bilerek yaptığında vallahi emin olamadım. O yüzden yanına gidiyorum. Yemin ederim ki tanışırım şimdi. Ya vuramadık. Tamam, bir kez daha bizi vursun. Aa, wow, vuruyor. Yi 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 yi. Oha çocuk. 24-48 HS yine. Çocuk var ya öyle böyle bir işte inşallah ağlamaz buradan sonra. <laughs> Bilerek de vurmasam mı diye şey yapıyorum. Bazen. Kanka valla. Bak YouTube videosundayım. Vallahi yarışman lazım. Bak haydi devam edelim haydi. Yerime geçiyorum. Tamam. Sık sık. Bir şey olmaz.
Çatıya çıkacağım. Oyun.
Kanka niye oynamıyorsun? Oynama. Bak oynamazsan YouTube videosu çıkmaz. Bak başka maça geçerim. İyi iyi iyi. Tamam bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz. Benim için hiç sorun olmuyor. Ama böyle kişiler çok karşı. <laughs> YouTube videosu şakasıyla falan yapmıştım. Bir ara. O çok pov ama o zaman video, YouTube video şey oluyordu. Evet. Evet ben. Kanka oyna oyna bir şey olmuyor. Bak ben seni çağıracağım sonra beraber oynarız. Anlaştık. Anlaştıysak zıpla. Zıplamana gerek yok. Tamam. İ i i i i i i. O beni vurur. Bu sefer vururum. <laughs> Yerine geç, yerine geç. Bak. YouTube videosu çekiyorum. YouTube videosu. Zıplama zıplama. Oyna. Bak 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 çıkarım. Oyna. Ya oyna bak bana böyle sık. Bana böyle sık. Oyna. He sık. Tamam adam. Oyna ya. Zıpla. Zıplama zıplama oyna. Normal bir şekilde oyna. YouTube videosundayım. Tamam pusmuyorum. Tamam pusmayacağım. Tamam. Pusmadım.
Pusma dedim.
Kendim pusuyorum kanka.
Oo!
Kanka kendim kız.
Vursun tamam, bir şey olmaz. Cins olmalı. Bak alttan gidiyor, alttan alttan. Aa geldi. İyi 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 iyi. Pusma. Bak pusma. Bak kanka çok mı canımı acıtıyorsun sen benim? Bak ayıp ayıp. Ayıp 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 ayıp. Ayıp. Ayıp diye bir şey var kardeşim. Bak gelme bak. <laughs> Deliriyor. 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 Bak deliriyor. <laughs> Aman bak. Delirtme beni bak, vur beni, vur vur, delirtme beni delirtme. Vallahi delirtiyor, yemin ederim. Bye bye. Vallahi çocuk deliriyor. Kardeşim delirme, çok normal. Bak çocuğum. Vur bana, vur vur. Anlamıyor musun sen? Öyle mi diyorsun? Silahla. Bak. Aa yumruk atıyor. Aa canım azalttı.
Oğlum yumruk attı. Bak o yumruğu da tövbe estağfurullah. Bak havada öldürdü beni. Nonu mok. Sinirimi bozuyor bu çocuk. Size yemin ederim. Yapmayı öğrenme kardeşim. Ye. Gel mini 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 mini. İyi. Muşifaya ni ni muşifaya ni indi muşifaya inni muşifaya i çocuğu ye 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 ye. Bak sinirimi bozuyorsun çocuk. Bak! Delirme çocuğum. Yumruk atıyor. Bak! Delir delir inşallah delir. Delir inşallah amin. Ye ye ye.
Oyundan çıktıysa üzülürüm. Neyse şunu bitirelim. Bitirmezsek ayıp olur. Bay bay. <laughs> Durum bu. Çocuk ağladı. O kadar ne yapayım? Çocuğa yazık yazık bu ne yapayım? No. Don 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 don. İnşallah HS yumruğu. Neyse. Ya da bu kadar olsun. Ne diyeyim şimdi? Yani ne diyeyim? Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bay bay. <laughs>